Herkese selamlar, merhabalar sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizler için haftalık 18-24 Mart haftası için bir kahve bakımı yorumlayacağım. Şimdiden güzel bir hafta olsun. Bayağı evet sıçradı. İkili ilişkilere biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Konuşmalarınıza, söylediklerinize baştan tamam tamam deyip sonradan kendinizi lütfen çekmeyin. Bir şeye bir karar veriyorsanız o kararda mutlaka kalmalısınız. Yoksa karşı taraftaki kişi gelip diyebilir ya bak beraber karar verdik, sen şimdi hani iki kişi gideceğiz dedi, sen sadece kendine bilet almışsın. Bana da alıvereydin diyebilir. Yani hani beraber gidecektik, bak basmışsın arabayla gidivermişsin. Beni niye hani geride bıraktın? Madem beraber gideceğiz uğra beni de al. Biraz bireysel hareket etme durumu var sizlerde. Yani hayali biriyle kuruyorsunuz. <laughs> Onun planları, projeleri, söylemleri ama bir yerden sonra belki de insanlardan sıkıldınız. O yüzden kimseyi bekleyemem, kendim yapacağım düşünceleri biraz olabilir. Ya bunun sebebi ne derseniz bence hava grubu olmanızla alakalı. Çünkü zaten aklınızda sizin bir plan proje var. Sonradan birileri dahil oluyor olabilir. Evet ama ya bir şeyi ben başaracaksam, başarılacaksa ben başarayım bari, sadece benim adım geçsin gibi bir durum olabilir. Bütün işi, gücü, projeyi ne yapılıyorsa tek başınıza sırtlanıyorsunuz. Bir şeyin alışverişi mi olacak? Karar verilmiştir. Siz kendiniz gidip alışverişi yapıp çoktan eve gelmişsinizdir. Oo, sizin bekleyeceğim ben gittim aldım geldim bile sabahtan gibi olaylarınız olabilir bakın. Ya size niye şey yapayım ki, ben zaten söyledim size gideceğim yapacağım diye. Yani bir de bunun tarihini mi vereceğim, bir de icazet mi alacağım? Zaten gittim yaptım geldim ben, tamam. Yani hani beraber gidecektik edecektik. Oo, ben gittim geldim bile oo, gibi bir olay var. Belki çok acelecisiniz. Olabilir mi? Olabilir. Şimdi şuradan bir başlayalım. Şurada bakın bir terazi var. Görüyor musunuz şurada? Çok güzel bir terazi. Dışarıda biraz ve yamuk gidiyor. Şimdi şöyle yaptığımda burası sola denk geliyor. Ve size de iç kısımda bir şey göstermek istiyorum. Şurası. Hem orası, burası biraz şey, nasıl diyeyim, sivilce gibi. Biraz göz nazar demektir. Çok fazla göz nazar size çıkmıyor ama bir de belki gösterebilirim. Şu alanlarda bir yerlerde şurada görünüyor. Bakın nokta nokta şeyler var. Bunlar gözmüş, patlamış. Şu gözü de ben şimdi sizin için şöyle patlattım. Evet, patlattım. Şimdi ben size şu yüzden söylemek istiyorum. Bu terazi sol tarafta yani ve içi temiz gördüğünüz üzere. Bu şu demek. Bir tane sıkıntılı olay yaşanmış.
Ve gerçekten o kadar büyük bir haksızlık ki küfür gibi. Gerçekten çok kötü bir olay yaşanmış. Hani belki sizden bir maddi anlamda, yani para anlamında bir eksiklik olmadı ama manevi anlamda bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ve bu hafta şöyle bir durum var. Nasıl birileri zamanında seni yalnız bıraktı, seni çağırdılar, ya biz buluşmaktan vazgeçtik deyip kendileri mi buluştular? Size bir para sözü verip de paranızı ödemediler mi? Size tamam ay hep beraber yaparız ederiz deyip de ondan sonra sen tek başına şey yaptın yani hadi devam et deyip sizi bakın bir yalnız bırakma. İster 2 kişi olun ister 10 kişi olun hiç fark etmez. Böyle bir yalnızlık, bir dışlanmışlık değil ama sanki birileri pıtır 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 hayatınızdan dökülmüş. Hem sizin için söylüyorum hem hane için söylüyorum. Yani birazcık da haksızlık. İşte çok iyi dost olmuşsunuzdur, gidip başkasına, ona küfredeni tercih etmişlerdir ki siz elinizden geleni yapmışsınızdır. Hem kendiniz hem aile olarak böyle bir şey yapmışsınızdır. Şimdi arkadaşlar bir ilahi adalet dönemi. Bu kişiler yakın zamanda da size bazı konularda nazar değdirmiş. Sizler genelde nazarı fiziki anlamda alıyorsunuz. Yani bir yerleriniz işte kuruyabiliyor, sivilce çıkarıyorsunuz, yüzünüz kızarıyor, kilo veremiyorsunuz, başka şeylerde bunu yaşıyorsunuz. Ya da ayağınız takılıyor, düşme ihtimalleriniz ya da birisiyle kavga ediyorsunuz. Tartışmalar çıkıyor. Sizde genelde nazar bu şekilde etki gösteriyor. Hani çok kırılma olayları falan değil ama genelde böyle oluyor. Tabii ki herkes değişir. Şimdi arkadaşlar bu olaylar bitiyor. İnşallah biter. Hayırlısıyla bitsin artık, değil mi? Böyle çünkü insanın kendini ya ben şanssız mıyım, ben beceriksiz miyim, ben niye istenmiyorum, ben niye sevilmiyorum, ben niye ikinci plana, üçüncü planlara atılıyorum gibi. İşte niye kimse beni işe kabul etmiyor, herkes çatır çatır işe giriyor da çalışıyor, ben niye yapamıyorum, bende mi sorun var? Bakın işte niye evlenemiyorum, niye ilişkilerim iyi gitmiyor? Genelde böyle soruları sorabiliyorsunuz kendinize. Şimdi bu hafta şöyle bir şey var. Bu gözler artık patlamış. Zaten küçük küçük o baloncuk olan yerlerin patlaması şunu söylüyor. Küçük o sıkıntılar bitmiş, bir tane büyük sıkıntım var. Net olarak yani para, iş, aşk, sağlık, mahkeme, şu bu. Hani öyle pıtır pıtır şeyler yok. İnşallah o büyük olan sıkıntıyı da patlattık. Buradaki terazi şunu söylüyor. Senin artık bu sıkıldığın sol tarafta zaten sıkıntıların olduğu yerdir. Burada bir ilahi adalet dönemi var. Sana para konusunda sıkıntı yaşattılarsa onlar da mutlak surette bir konuda hani aynı şekilde sıkıntıyı yaşarlar. Ve genellikle de bunun sonucunda bir dönüş alırsınız. Ya haberiniz olur ya da size bununla ilgili dediğim gibi geri dönüş sağlarlar. Şimdi arkadaşlar ben size bir şey daha göstereceğim. Şurada bir şeytan var. Eğer dikkatli bakarsanız bir parmağıma doğru bakıyor. Bir de dönüp size doğru baktığını görebilirsiniz. Yani Siz ne tarafa doğru görmek isterseniz o yöne bakıyor. Gördünüz mü? Bakın bir sanki size bakıyor. Bir sanki şu parmağımın olduğu yöne doğru bakıyor. Ya en azından ben kamerada o şekilde görebiliyorum. Bence bu şeytanı, şeytan kılıklı suratı herkes gördü. Ve bu kişi artık dedim ya size geri dönüş yapmaya çalışabilirler. Bunlar sizi işe daha önceden kabul etmeyen insanlar. İşte liyakatsızlık vardır. Sizin yerinize gidip başkasını tercih etmişlerdir. Paranızı vermemişlerdir. Şimdi o şirket batar mesela. Bir sıkıntı mutlaka yaşar. İçlerinde bir problem olur, bir hinlik, yani hırgür bir şey çıkar. Ve siz de bunu öğrenirsiniz ve size bir geri dönüş yapabilirler. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu olayları geçiyorum artık. Bu şeytanı da bırakıyorum o tarafta. Devam ettiğimde bazı avukat ya da devletle alakalı işleriniz olabilir. Bir kağıt bekliyorsanız, bir cevap bekliyorsanız, bir ödeme bekliyorsanız ya da hani cevap gelsin ona göre bize paramızı yatıralım artık. Hani o tarih gelsin paramızı yatıralım gibi bir düşünceniz varsa devlettir, hükümettir, işte bir kanunun çıkması, bir şeylerin açıklanması, belirli bir tarihin böyle resmi olarak size verilmesi, kontratlarınız, sözleşmeleriniz, netleşecek işleriniz ve dediğim gibi avukatta arabuluculuktu, polis olabilir, buralarla alakalı, işte askerlik vesaire. Bunlarla alakalı artık bir şeyler kesinleşip netleşiyor. Bunları söyleyebilirim. Devam ettiğimde iki tane kuş olmuşsunuz. Biri kuş sizsiniz, bir tane daha bir kuş var. Bu da bir insan. Onu söyleyeyim. Beraber arkadaşlar bir şeyleri bıcır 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 konuşuyorsunuz. O diyor ki cik cik cik, siz diyorsunuz cik cik cik. Yani aynı terminolojiden, aynı şeylerden bahsediyorsunuz. İkiniz de para kazanıyorsunuzdur ve konuşmalarınız paradır. İkiniz de eğitim gündemindesinizdir. İkiniz de eğitim konuşursunuz. İkiniz de aşıksınızdır, aşk konuşursunuz. Yani biri işten bahsederken para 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 derken bir taraf merhamet merhamet demiyor. İki taraf da aynı anda aynı şeyden bahsediyorsunuz. Ve birbirinize vereceğiniz güzel haberler var. Şimdi illaki şunun bunun haberi diyemem ama güzel görünüyor. Artı arkadaşlar birisini çok affedersiniz bir yerinden yakalamışsınız. Şöyle göstereyim o kısmı da size. Şuradasınız. Bakın. Şu alanda. Elinizi yukarıya doğru uzatmışsınız. Kişiyi apışının arasından tutup aşağı çekiyorsunuz. Bu birisinin parasını almak demektir. Açık ve net. Çok nadir çıkar bu arada, her zaman çıkmaz. Gerçekten birisinin parasını, bolluğunu, bereketini alırsınız. Hem üzerinize alırsınız. Niye? Haksızlık yapmıştır, bir dalavere çevirmiştir. İşte müdür yardımcısıdır, bir şeydir orada. Ve onun yaptığı yalan, hukuksuzluk, adaletsizliğin ortaya çıkmasıyla çekilir ve size yer açılır. Onun kazandığı parayı artık siz kazanıyorsunuzdur. Bu bir. İkincisi birisini alaşağı edebilirsiniz. Bu özellikle parayla alakalı. İşte o daha çok kazanıyor diye hep ya da o çalışıyor ben çalışmıyorum diye sürekli beni aşağılamaya çalışıyordu. Şimdi ben de bu haftayla beraber çalışmaya başlıyorum. Ben de para kazanıyorum. Onun çocuğu işte hep notları iyi benim değil diye bana hep kötü davranıyorlardı. Şöyleydi böyleydi. Artık ben de kendimi toparladım.
Ve onu evet bu konularda bu bolluk bereket, çocuk da bolluk berekettir bu arada. Bebek konuları da bolluk berekettir. Tuttum aşağıya çektim. Yani beni artık ezebilecek konumda bir insan değil o. Zaten burada da bir ilahi adaletten bahsetmiş idim. Bazen ilahi adalet direkt yukarıdan geliyor ki her zaman yukarıdan geliyor ama ya sizin hiçbir şey yapmanıza gerek olmuyor. Kendi kendilerine debeleniyorlar. Ya da arkadaşlar size bir şans veriliyor. Bu şansı kullandığınızda zaten oradaki düşmanlar kahroluyor zaten. Sizin bir şeyleri başarmanızda. Geçmiş kısmını bayağı temizlemişsiniz bu arada. Gayet güzel görünüyor. Ve arkadaşlar en güzel yer full yol. Yol, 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 yol. Sadece arkadaşlar şurada bir kişinin size kol kanat germesiyle biraz daha güzel görünüyor. Yani bu kol kanat germe aile olabilir, partner olabilir. Ama böyle çok fazla ufak bir yardım değil, bayağı iyi bir yardım olarak görünüyor. Hani sen bir yolda mı gideceksin ama önün kesilmiş sevgili terazi burcu. Ben sana nasıl yaptığımı gel göstereyim. Ya da gel bak ben bunları bunları okudum, bunları bunları dinledim. Ve böylelikle ilişkimdeki, para konusundaki, şuradaki buradaki sıkıntılarım geçti diyebilir. Onun haricinde aileden birisi olabilir. Bak ben de senin zamanında böyle bir olay yaşamıştım. Aşk olsun, ilişki olsun, başarı olsun, iş olsun ama sabrettim. Ama şöyle yaptım, böyle davrandım. Şöyle, şöyle, şöyle sen de yap. Ona göre yolun açılır bak ondan sonra diye bazı konuşmalar olabilir. Gerçekten hani maddi manevi kol kanat gerenleriniz var. Bir de bir yola gitmek istiyorsunuz ama arkadaşlar bu bir yere gitme konuları ayın 25'inden sonra biraz tartışmalı olabilir. Şöyle hani vardır ya, kadın der benim anneme gidelim, adam der hayır benim anneme gideceğiz. Birisi der hadi annemlerin yanına gidelim. Birisi der hayır tatile gidelim. Yani niye ben oraya gideceğim ki? Sen tatil yapacaksın, ben çalışacağım yani. Hani bana tatil olmuyor. Biraz bunun konuşmaları olabilir. Onun haricinde de bir yolla alakalı maddiyat tartışması biraz görünüyor. Yani bir yola gitmek, oradan para almak, işte yolumu sen karşıla, bak senin için ben geliyorum. O da der ki gelme. Yani biraz sanki bunların konuşması var. Veyahut da dediğim gibi bir işte arabayla da gidebiliriz. Niye uçakla gidiyoruz? Uçak daha pahalı. Yani yol ve para konusu. Tabii ki yolun kenarında bir ev vardır. O evin parası da konuşuluyor olabilir. Ve ilerleyen dönemlerde de çok büyük bir para konuşacaksınız. Konuşacaksınız demiyorum, haşa. Konuşabilirsiniz. Bu para daha gelmeden biraz sorun olmaya başlıyor. Hane içi yarım yamalak açık ve yuva konuları biraz başkalarının çok gözünde. Perdeniz merdeniz açıksa kapatın. Öncelikle onu söyleyeyim. İkinci olarak da hanenin içerisinde bir şeyler gelebilir, yeni bir şeyler gelebilir. Daha önceden de çıkmıştı hatırlıyorsanız. Ve hanenin içerisine yeni bir şeyler yapılabilir. Bakın bir kuş geliyor, size çok güzel bir haber veriyor. Siz burada duruyorsunuz, kuş size haber vermek için bekliyor. Burada 1, 2, 3 kişilik bir böyle taht gibi bir şey kurmuşsunuz ve bir karar olayınız var. İşte biz bu olayı tekrar yapalım mı, yapmayalım mı gibi bir konu olmasıyla beraber Bir de şöyle bir durumunuz var. Bu arada iki tane güzel niyetiniz aktı. Sizin sınırları belli. Ne yapmak istediğinizi, nasıl yapacağınızı her şeyi biliyorsunuz. Bu anlamda diğer bütün burçlardan neredeyse ayrılıyorsunuz. Ve arkadaşlar ikili ilişkiler çok konuşuluyor. Bu hani aşk gibi olabilir ama hani aşk konuşmaları var. Hadi barışalım, görüşelim olayları olabilir. Hani öpüşüp barışalım olayları. Veyahut da siz ve işveren, siz ve anne, siz ve baba, siz ve çocuğunuz. Bir şeyler böyle konuşuyorsunuz, size ileride yararsa, belki iki kardeşsiniz onu konuşuyorsunuz. Size ileride yarar getireceğini düşündüğünüz, sağlık anlamında olur, başka şey olur. Bir şeylerle böyle bir ilgilenme olayınız da görünüyor. Şurası arkadaşlar gerçekten yoğun yani. Bakın. Ve ortada bir şey var. Daha bakın diyorum ya, daha olmamış bir şey. Daha tam şekillenmemiş. Kalp mi olacak, taç mı olacak belli değil. Yani ya bir başarı ama analitik bir başarı, eril enerjiden gelen ya da kalpten gelen, hani emek verdik, çabaladık böyle bir başarı. Hani gelmeden daha bunun bir konuşması. Bakın hanenin çok dışında olan konuşmalar var. Gayet güzel bu arada. Bayağı da hani netsiniz yapacağınız işlerde. Belki 1-2 ay falan gecikmeler yaşayabilirsiniz ama. Benim sizler için arkadaşlar söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.